2004 yılında uygulamaya geçen aile hekimliği sistemi 2010'lu yıllarda ülke çapında yaygınlaştırılmış ve birinci basamak sağlık hizmetlerinin etkinliği büyük ölçüde arttırılmıştır. Denizli'mizin yükselen değerlerinden biri olan Sarayköy ilçemiz için sağlık alanında çok önemli bir yatırımın temelini atmak üzere bir araya gelmiş bulunmaktayız.
Öncelikle bugün burada 7 aile hekimliği, 112 acil sağlık hizmetleri istasyonu ve ilçe sağlık müdürlüğü bünyesinde bulunduracak olan yaklaşık olarak 1700 metrekare kapalı alana sahip olan bu binanın açılış töreninde sizlerle birlikte olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Tabii bizler her ilçede sağlık hizmetlerimizi planlarken o ilçenin özelliklerine göre planlamalarımızı yapmaya çalışıyoruz ve her vatandaşımızın çok rahat bir şekilde bu sağlık hizmetine ulaşımını sağlamaya çalışıyoruz. Evet, bugün burada bir aile sağlığı merkezi yapacağız öncelikle. Aile sağlığı merkezi binamız ve ilçe sağlık müdürlüğü binamız bittiğinde bugün aslında şöyle, biz buraya heybemizde çok fazla müjdelerle geldik. O müjdelerden birincisi şu, buraya aile sağlığı merkezi ve ilçe sağlık müdürlüğü binamızı taşıdığımızda biliyorsunuz Sarayköy merkezde bize ait olan bir binamız var ve şu anda ilçe sağlık müdürlüğü olarak kullanılıyor. Biz hiç vakit kaybetmeden üniversitemizle birlikte binamızın teknik analizlerini yaptırmaya başladık. Orayı boşalttığımız andan itibaren oraya yeni bir aile sağlığı merkezi yaparak Sarayköy'ün her iki yakasındaki vatandaşın da sağlık hizmetine en kolay şekilde ulaşımını sağlayacağız. Yine bu binanın içerisinde biliyorsunuz 112 acil sağlık hizmetleri istasyonu yapıyoruz. Şu anda ilçemizde bir istasyon binamız yok. O nedenle de istasyonumuz hastanemizin içerisindeki odalarımızı işgal eder durumda. Tabii oradaki odalar boşaldığında Sarayköy Devlet Hastanemizdeki hizmet kalitesini daha da çeşitlendireceğiz ve Sarayköy halkına daha hak ettiği ulaşılabilir, kaliteli, kolay ulaşılabilir sağlık hizmetini sunmaya çalışacağız. Tabii biraz önce söyledim, her ilçenin kendine göre özellikleri var diye. Sarayköy bizim için çok kıymetli çünkü gerçekten çok önemli termal su kaynaklarına sahip Sarayköy ve belki çok azımızın fark ettiği peloid dediğimiz tedavi edici niteliğe sahip çok önemli çamur kaynaklarına sahip. Bugün iki elin parmaklarını geçmeyecek kadar az sayıda Türkiye genelinde Sağlık Bakanlığı tarafından ruhsatlandırılmış peloid merkezimiz var. Ne kadar şanslı bir iliz ki bunun 3 tanesi ilimizde bulunuyor. Bir tanesi Karahayıt'ta, 2 tanesi Sarayköy ilçemizde.
Bütün bunları bir arada değerlendirdiğimizde bir süredir üzerinde çalıştığımız, projelendirmeye çalıştığımız Sarayköy Fizik Tedavi Hastanesi projesi bizim için çok önemli. Biliyorsunuz Sayın Bakanımız Profesör Doktor Kemal Memişoğlu Denizli ziyareti ve değerlendirmesi sırasında Sarayköy'e bu müjdeyi verdi. 100 yataklı fizik tedavi hastanesini Sarayköy'e kazandıracağız dedi. Tabii bu hastanenin planlanması termal su ve çamuru da içeren, sağlık turizme çok büyük katkı sağlayacak olan bu hastanenin projelendirilmesi ve yatırıma alınması çok da kolay olmadı. Bunun her aşamasında projesinden yatırıma girmesine kadar bize destek olan başta Sayın Bakanım Nihat Zeybekçi, Sayın Milletvekillerim, Sayın Valim olmak üzere emeği geçen herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Biz bu binayı yapacak olduğumuzda tabii en önemli konu uygun olan arsayı bulmaktı. Uygun arsa derken tabii termal suyu o binaya rahat getirebilmemiz gerekiyor. Biz Pamukkale Üniversitesi Fizik Tedavi Yüksekokulu'nun olduğu yaklaşık 90 dönümlük arazi içerisine bu binayı yapmayı planladık. Bunun en önemli sebebi termal suyu buraya rahat ulaştırabilmekte. Diğer bir önemli konu da bir fizik tedavi yüksekokulu'nun yanına bir fizik tedavi hastanesi yaptığınızda oradaki üniversitenin eğitim kalitesini son derece artırmış olursunuz. Biz de bu şekilde Pamukkale Üniversitemizle birlikte üniversitemizi bir kademe daha yukarıya taşımayı hedefledik. Bize bir ön taahhüt verildikten sonra da bakanlığımız bunu yatırım planına aldı ve bu yıl içerisinde Allah kısmet ederse temelini atmayı planlıyoruz. Sayın Belediye Başkanımızla görüştük. Resmi olarak da arsayı istedik. Ben umut ediyorum ki en kısa zamanda arsa tahsisimiz yapılacaktır. Burada bu yatırım Sarayköy halkına kazandırılmış olacak. Tabii Sarayköy halkına biz sadece bir 100 yataklı fizik tedavi hastanesi vaat etmiyoruz. Fizik tedavi hastanesi özellikle termal suyun olduğu fizik tedavi hastanesi buraya açıldığı andan itibaren ben Denizli değil, Türkiye değil, Avrupa'ya, yurt dışına açılacak dünyanın belki de çok güzel sağlık, termal sağlık merkezlerinden biri olacak Sarayköy'ün ilk kapısının anahtarının bu yatırımla birlikte açılacağına çok inanıyorum. Bu anlamda bugüne kadar yapılan tüm yatırımlarda bize destek veren başta Sayın Bakanımız Nihat Zeybekçi olmak üzere Sayın Vekillerime, Sayın İl Başkanıma, Sayın Valime, herkese, emeği geçen herkese şükranlarımı sunuyor. Katılımlarınız için teşekkür ediyorum.
Bugün burada Sarayköy İlçe Sağlık Müdürlüğü'nün, Aile Sağlığı Merkezi'nin ve 112 Acil Sağlık Hizmetleri İstasyonu'nun olduğu çok güzel bir entegre tesisin temel atma töreni için sizlerle bir araya geldik.
Tabii bu mutluluğu hep birlikte yaşatan başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere Sağlık Bakanımıza ve Sayın Bakanımıza ve emeği geçen milletvekili arkadaşlarımıza hepsine teşekkür ediyorum. Sarayköy bizim için önemli. Şöyle baktığımızda aslında şöyle bir geçmişe baktığımızda bundan bir 15 sene önceki, 10 sene önceki Sarayköy'le bugünkü Sarayköy'de yapılan yatırımlar, hizmetler gerçekten gözle görülür. Hani dişe dokunur şekilde. Ama tabii ki yetmedi. Biraz önce Berna Hanım da bahsetti. Berna Hanım da bahsetti. Biliyorsunuz Sarayköy'e de bu termal suların, şifalı suların olduğu bir yerde termal hastanenin hayata geçirileceği ve 100 yataklı uzun süreden beri üzerinde çalıştığımız ve hem bakanlığımız hem Strateji Bütçe Başkanlığı'yla bunun görüşmelerini yaptığımız bir tesiste. İnşallah en kısa sürede yer sorunu da çözülürse yapılacak. Buradan belediye başkanımıza da Berna Hanım söyledi. İnşallah kısa bir şekilde Sarayköy'ümüzü bunu kazandıracağımıza inanıyorum. Çünkü bazen bu tesislerde en büyük sıkıntı yer oluyor. Belediyecilik zordur. İlde hizmet götürmek bazen o kadar çok zorlanıyoruz ki bakın mesela Denizli'de 10.000 konutu inşallah hep beraber yapacağız. Bakanlığımız söyledi fakat yerle ilgili yani şehirde ayrılan yerleri bulmak, bunlara uygun yer bulmak, konut alanı bulmak noktasında sıkıntılar yaşanabiliyor. O yüzden böyle mekanlar, yerler varken milletimizin hizmeti için bu yerleri milletimizin menfaatine kullandırılmasının önemli olduğunu düşünüyorum. İnşallah bugün temel atmayı gerçekleştirdik. Hep birlikte kısa bir sürede yaklaşık 55 milyonluk bir yatırım kısa bir süre içerisinde buranın kurdela kesme töreninde hep birlikte katılırız diyorum. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Bugün ilçemizin sağlık altyapısını güçlendirecek önemli bir yatırımı başlatmanın gururunu ve mutluluğunu hep birlikte yaşıyoruz. Sarayköy'ümüze kazandırılacak İlçe Sağlık Müdürlüğü, Aile Sağlığı Merkezi ve 112 Acil Sağlık Hizmetleri İstasyonunu bünyesinde barındıracak olan bu modern sağlık kompleksi Sağlık Bakanlığımızın bütçesiyle hayata geçirilecektir. Vatandaşlarımızın temel sağlık hizmetlerine kolay, hızlı ve kaliteli şekilde ulaşabilmesi için atılan bu adım ilçemizin geleceği açısından büyük önem taşımaktadır. Bugün temelini attığımız bu önemli yatırım ile farklı alanlarda hizmet veren sağlık birimlerimizi modern, donanımlı ve tek çatı altında buluşturuyoruz. Sarayköy'ümüz bu eserle birlikte sağlık alanında yeni bir döneme adım atacak. Hemşehrilerimiz çok daha hızlı, nitelikli ve etkin sağlık hizmetlerine en kısa sürede ulaşma imkanına kavuşacaktır.
Bu önemli yatırımın ilçemize kazandırılmasında emeği geçen herkese şükranlarımı sunuyorum. Yeni sağlık kompleksimizin Sarayköy'ümüze, Denizli'mize ve kıymetli vatandaşlarımıza şimdiden hayırlı olmasını temenni ediyor. Hepinizi tekrar saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Öncelikle bu yatırımımızın Sarayköy'ümüze, Denizli'mize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Sağlık, şifa getirmesini temenni ediyorum. Mevzu bahis Sarayköy ise gerisi teferruattır. Mevzu bahis Sarayköy'ün bayrağını iki adım daha ileriye, 3 metre daha yukarıya götürebiliyorsak bizim için büyük bir mutluluk. Sarayköy'ün önünde bir fırsat daha var şimdi. Termal turizmde veya termal sağlıkta bir bölge merkezi olmak gibi. Diğer taraftan yeni bir söz daha verdi Berna Hanım. Yolun karşı tarafına, yani güney tarafına da yeni bir aile sağlık merkezi de inşasıyla ilgili, o da çok hızlı yapılacaktır. Onun için Sarayköy eminim bu önüne gelen fırsatı da kaçırmayacaktır. Ve bu eserleri de kazanacaktır ama orada altını çizdiği, Sağlık Müdürümüzün çizdiği fizik tedavi yüksekokulu ile birlikte böyle bir hastanenin burada olması modüler bir şekilde bunun çoğalması demektir. Yani hayallerinizi o kadar yüksek tutun ki yüzlerce yataklı bir hastanenin ve Türkiye'de önemli bir merkezin Sarayköy'de bir doğması demektir bu. Yani arkasındaki diğer hikayeyi de anlatmak istiyorum. Onun için ben şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum Sayın Müdürüm. Dün evvelsi gün kaledeydim. Kale Devlet Hastanesi ile ilgili Sayın Valim de milletvekilim de şahit. Denizliler olarak söylüyorum. Bakın, resmi gazetenin yayınlanmasıyla ilgili mükerrer bir daha gazete çıkarak o programa alındı. Son gündü. Yani mevzu bahis Denizli ise gerisi teferruattır. İnşallah bunları hep beraber kazandıracağız. Hep beraber bunları yapacağız. Yunus'un söylediği gibi biz gelmedik davi için. Bizim işimiz sevi için. Dostun evi gönüllerdir. Biz gönüller yapmaya geldik. Biz Sarayköy'de Sarayköy'ün gönüllerini inşa etmeye geldik. Allah'ın izniyle onları da yapmaya devam edeceğiz.
İnsanı yaşat ki devlet yaşasın inancıyla ilçemize, Sarayköy ilçemize insanlarımızın daha güzel hizmet, sağlık hizmeti alabilmesi için bir sağlık merkezimizin temelini atmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Günümüzü ve bu temel atma merasimimizi hayırlı mübarek eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin.
Halka hizmeti, hakka hizmet anlayışıyla çalışan devlet ricalimize sen nusretinle, inayetinle muamele eyle. Temelini atacağımız bu binamızın hayırlısıyla kazasız belasız, işçisinden, ustasından, kalfasından, mimarından, mühendisinden. Ya Rabbi işlerine kolaylık eyle ya Rabbi.
Ya Allah, bismillah, hayırlı uğurlu olsun inşallah. Hadi.